Oh be. Gitmiş sonunda bela.
Aman. Bana eleman şart. Tek başıma nereye kadar mücadele edeceğim? Artık kör topal aramayacağım. İlk geleni alacağım. Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı için mi geldin kızım? Kahvaltı servisimiz yok bizim. Bizim öğlen servisimiz var, bir de akşam güzel. Adana'dır, Urfa'dır. Gerçi bu aralar düşünüyorum kahvaltı servisi açsam mı diye. İki yumurtaya dünyanın parasını ödüyorlar biliyorsun. Şöyle bir tabak, şu kadarcık peynir dünyanın parası ama yok.
Yok yok, ben kahvaltıya gelmedim.
Ha.
Buradan geçerken ayağımı burktum da o yüzden durdum.
Ha, geçmiş olsun kızım. Gel otur, gel.
Yok yok, iyiyim ben, sağ olun, iyiyim. Aa, yok.
Yok hiç iyi değilsin. Öyle iyi olunur mu? Gel. Gel bakayım şöyle otur. O topuklularla burada yürünür mü evladım? Otur şöyle. Otur. Ben sana buz getireyim tamam mı? Koyalım oraya buz.
Yok yok, zahmet olur size.
Ya ne zahmet. Getireyim ben buzu. Acısını, ağrısını, her şeyini alır.
Ya hayır ya. Hayır ya. Bu hala burada mı ya? Kızım sen bitmeyen çile misin? Ya kusura bakmayın ben başka biriyle karıştırdım.
Günaydın Ahmet.
Günaydın.
Mustafa abi arabanın yedek anahtarını bana bıraktı. Bundan sonra gündüzleri bende. Akşam sen yine buradan alırsın arabayı.
Tamam.
Ya bu arada arabada bir telefon kalmış. Senin mi kimin bu?
Benim benim eyvallah sağ olasın.
Hanımefendi, bozuk para sıkıntımız kalmadı.
Şunu şöyle şurana tut. Koy şuraya. Hah, iyice bastır. O ağrısını, sızısını alır hemen.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Senin başka bir şeye ihtiyaç var mı? Bir sıkıntın, derdin var mı? Hı?
Yok, yok.
Bak varsa söyle.
Yok, ben iyiyim, merak etmeyin.
Aman aman. Daha iyi. Aa, bak ya. Ben bu tişörtün aynısından geçen sene oğluma almıştım doğum günü hediyesi olarak. Hı? Tesadüfe bak.
Ben de bir arkadaşımdan ödünç aldım.
İh. Ya nerede bu fırıldak Arif ya? Fırıldak Arif. Sen bilmezsin tabii onu. Sincap gibidir. Tırt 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 tırt. Kaçar böyle. Fırt orada fırt burada. Ömrümü yedi ömrümü. Sus. <laughs>
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.